bin dokuz yüz on iki yılı. İnsanlık, teknolojinin gücüne olan inancının zirvesindeydi. Sanayi devrimiyle birlikte dünya büyük bir hızla modernleşiyor, denizlerdeki rekabetse giderek sertleşiyordu. İşte bu dönemde White Star Line şirketi tarihe adını altın harflerle kazıyacak dev bir proje başlattı. R M S Titanic. Ama kimse, insan zekasının bir zafer olarak sunduğu bu devasa geminin daha ilk yolculuğunda bir trajediye dönüşeceğini tahmin etmiyordu. Titanic'in yapımına bin dokuz yüz dokuzda başlandı. üç binden fazla işçi yaklaşık üç yıl boyunca gece gündüz çalıştı. Ortaya çıktığında iki yüz altmış dokuz metre uzunluğunda, elli üç metre yüksekliğinde, kırk altı bin tonluk bu dev, dönemin en büyük ve en lüks yolcu gemisiydi. Gemide yüzme havuzu, spor salonu, Türk hamamı, kütüphane, sigara salonları, Fransız mutfağından yemekler sunan restoranlar. Kısacası o dönem hiçbir yolcu gemisinde bulunmayan bir ihtişam vardı. Batmaz ünvanı ise tesadüf değildi. Geminin alt kısmında on altı su geçirmez bölme bulunuyordu ve teoride dört tanesi su alsa bile gemi batmayacaktı. İşte tam da bu yüzden bazı mürettebat bile fazladan can filikası gerekmediğine inanıyordu. on Nisan bin dokuz yüz on ikide Titanic, İngiltere'nin Southampton limanından Amerika'nın New York şehrine doğru ilk ve son yolculuğuna çıktı. İlk durak Fransa'nın Cherbourg limanıydı. Burada zengin yolcular bindi. Ardından İrlanda'nın Queenstown limanına uğradı ve gemi artık tamamen doluydu. İçinde farklı hikayeler taşıyan iki bin iki yüz yirmi dört kişi vardı. Birinci sınıfta Avrupa'nın en zengin iş insanları, aristokratlar ve sosyetesi bulunuyordu. Lüks kamaralarda gece yemekleri, balolar, müzikler eşliğinde yolculuk sürüyordu. En alt katta ise Amerika'da yeni bir hayat kurmayı umut eden yüzlerce göçmen. O güvertelerde gösteriş yoktu. Sadece umut, heyecan ve belki de korku vardı. Okyanusa açıldıktan üç gün sonra Kaptan Edward Smith'e farklı gemilerden buzdağı uyarıları gelmeye başlamıştı. Ancak Titanic'in hızı düşürülmedi. Hatta bazı iddialara göre Titanic'in rekor sürede New York'a ulaşması ve böylece büyük bir prestij kazanması isteniyordu.
on dört Nisan bin dokuz yüz on iki gecesi. Hava olağanüstü derecede sakindi. Deniz o kadar durgundu ki buzdağlarının yarattığı dalgalar bile fark edilmiyordu. Gözcülerin elinde ise o gece bir hata daha vardı. Dürbün yoktu. Çünkü kilitli dolabın anahtarı yanlışlıkla başka bir memurla karada kalmıştı. Saat yirmi üç kırkı gösterdiğinde gözcüler dev bir buz parçasını fark etti. "Buzdağı tam sancak tarafında!" diye bağırdılar. Dümen kırıldı, motorlar geri alındı. Ancak artık çok geçti. Buzdağı, Titanic'in sancak tarafını yaklaşık doksan metre boyunca yırtarak geçti. Ve o an herkesin batmaz sandığı geminin kaderi değişti. Su bölmelere dolmaya başladı. Ancak kötü bir tasarım detayı vardı. Bölmeler su geçirmezdi ama araları tam kapalı değildi. Bölmeler birer biri doldukça su diğerlerine aktı ve geminin batması artık kaçınılmazdı.